Bu şekilde sıfıra sıfır zımparası yapıldı mekanik zımparayla. Hiçbir şekilde çıkıntı, fazlalık yok. Elinize hiçbir şekilde burada sıva yapıldığına dair bir emare olmuyor. E, boyadıktan sonra burası kusursuz bir görünüm kazanacak. Yani görünümü bu şekilde. Desenleri, dokularını şöyle bir inceleyelim sizinle. Evet. Bakın şu bölge kapının genel dokusuna uydurmuş olduk.